Bazen üniversitede veya sivil toplum örgütünde konuşurken de böyle şeyleri söylediğimde gençlerden biri, hadi belli bir yaşı anlarım da gençlerden de, efendim bütün bunları nasıl yapacaksınız? Kolay değil ki diyor. Gençlere bu kolay değil bir lafı yakışmıyor. Bu baştan teslim olma demektir. Genç teslim olmaz. Efendim bu kadar engel var. Nasıl aşacaksınız? Bununla nasıl baş edeceksiniz diyorlar. Bütün bu engellerin sahipleri serbest. Biz de serbest. Arkadaşlar, tehlikeli de olan bir ülkede yaşıyoruz. Vatandaş kendini can ve mal konusunda güvende hissetmiyor ve güven duygusu düştü. Yabancıların mali hegemonyası altındayız. Ve söylediğim gibi Kürtçü ve şeriatçı gruplar dışarının desteğiyle Cumhuriyeti tasfiye etme yolunda oldukça mesafe kat ettiler. Ve Türkiye kör uçurumun eşiğine gelmiştir. Şimdi internet başında ulusalcılık oynama zamanı değil. Şimdi inanma, karar verme ve eylem yapma zamanıdır. Bugün milletimiz bağımsızlık yolunda ya tarih olma ya da yeniden tarih yazma arasında bulunuyor. Bizler Hak ve Eşitlik Partisi mensupları olarak siyaseti vatan aşkı olarak biliriz. Bu nedenle de ya Türk milleti başa ya da kuzgun leşe diyeceğiz. Avrupa Birliği, Avrupa Birliği. Neymiş? İlkelerinin başında yazıyor. Yüksek değerler üzerine inşa edilmiş. Daha 15 gün önce Irak'ta İngiliz askerleri canlı tavuğu dişleriyle kopararak gösteri yapıyor. İşte sizin yüksek değeriniz.
Bugün söyleyeceğim son söz şudur. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.